Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bütün takipçilerime hayırlı pazarlar diliyorum. Bugün gördüğünüz gibi sipariş üzerine aldığım böreğimi yapıyorum. Arkadaşım çalışıyor, misafirleri geleceği için ben tabii ki akşam yaptım böreğimi. Bugün sizlerle paylaşıyorum. Güzel bir ıspanaklı börek tarifiyle geldim. Porsiyonluk, pratik, el açması lezzetinde efsane bir börek arkadaşlar. Yapmanızı önemli tavsiye ediyorum. Böreğimi nasıl yapmışım? Hemen tarifine bir göz atalım. Öncelikle tavama 4 yemek kaşığı zeytinyağımı alıyorum. Zeytinyağımı ilave ettikten sonra doğramış olduğum 2 adet kuru soğanımı ilave ediyorum. Küçük küçük küp küp doğradım soğanlarımı. Soğanlarımı da tavama böyle yaydırdıktan sonra hemen üzerine 1 çay kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Beni takip edenler bilirler, soğan kavrulurken soğanın üzerine ilk etapta tuzunu da ilave ediyorum. Daha çabuk, daha kısa sürede yumuşayıp kavrulmuş olması için tuzuyla da şöyle bir karıştırıyorum. Ve gördüğünüz gibi benim soğanlarım kavruldu. Hemen üzerine 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kırmızı toz biberimi ilave ettikten sonra kısa bir süre şöyle karıştırdıktan sonra 750 gram ıspanağımı doğradım, güzelce süzdürdüm, kuruladım. Hemen ıspanaklarımı üzerine ilave ediyorum. Ispanaklarımızı da ilave ettikten sonra kısa bir süre hafifçe ıspanakları da öldürmek için karıştıracağım. Çok fazla ıspanağı pişirmiyoruz. Böreğin içinde de pişeceği için çok fazla öldürürsek böreğin içinde hamurlaşma yapabilir. Kısa bir süre ıspanaklarımızı soğanıyla beraber özleşene kadar karıştırdıktan sonra başka bir kaba aktarıp soğumasını sağlayalım. Ispanaklarımız soğurken biz de böreğimizin hazırlığına geçelim. Bu kadar kavrulması yeterli olacaktır ıspanaklarımızın. Hemen ocağımızın altında bu arada kapatıp dediğim gibi başka bir kaba transfer edelim. Böreğimizin sosuna geçelim. Ben 1 yemek kaşığı unumu aldım kaseme. 1 su bardağı sütümü. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 200 mililitredir. Öncelikle unumuzu açmak için sütümüzde bir kısa bir süre karıştırdıktan sonra 1 su bardağı yoğurdumu ilave ettim. 1 çay kaşığı tuzumu ilave ediyorum.
Ve bir çay bardağı sıvı yağımı da ilave ettikten sonra sosumuzu güzelce özleşene kadar çırptıktan sonra kenara alıp yufkalarımı alıp böreğimizi sarmaya geçelim. Gördüğünüz gibi ben günlük yufkalarımı aldım. Tabii ki kısa süre olduğu için el açması yapamadım. Arkadaşım akşam aradı. Arkadaşım gerçekten mükemmel olmuş börek. Herkes çok beğendi. El açması sandılar. Ve aradığında sordu. Elde mi açtın? Hazır yufka mı diye. Hazır yufkayla yaptığımı söyledim. Ve gerçekten benim yufkacım, dediğim gibi hep bunu söylüyorum sizlere. Mahallede yufkacım var. Ve yufkaları yok satıyor arkadaşlar. Her gün yetiştiremiyor. Gerçekten el açması kadar ince ve her gün tazecik yufkalarımızı gidip alabiliyoruz. Gördüğünüz gibi ben ilk yufkamı açtım. Üzerine sosumdan birkaç kaşık gezdirdikten sonra fırça yardımıyla her tarafına gelecek şekilde sürüp yufkamızı ortadan ikiye keselim. Yufkamızı ikiye kestikten sonra iki tarafında iki ucunu iç tarafa dört parmak olacak şekilde katlıyoruz. Katladığımız kısmımıza da ıspanaklı iç harcımızı ilave edelim. 5 çaylarınızda, kahvaltılarınızda, günlerinizde yapabileceğiniz en kolay böreklerden bir tanesi. Kanalıma göz atarsanız her zaman için elimden geldiği kadar herkesin seyretmekle yetinmeyip yapabileceği pratik tarifler vermeye çalışıyorum. Sardığım böreklerimizi hemen yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime yerleştiriyorum. İkinci yufkama da aynı işlemi yapıyorum değerli takipçilerim. Sizlerle paylaştığım tariflerin birebir ölçülerini videonun altındaki açıklama kısmına yazıyorum. Faydalanmak istediğinizde oradan bakıp yapabilirsiniz. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yapıp deneyenler bana da dönüş yaparsa çok sevinirim. Emeğimize saygı olarak videolarımızı beğenmeyi, altına küçücük de olsa bir yorum yapmanızı önemli rica ediyorum. Sizlerin yorum ve beğenileriniz bizler için çok önemli. Yorum yapan, beğeni yapan elleriniz dert görmesin diyorum değerli takipçilerim. Beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehirden, hangi ülkeden? Bana yazarsanız çok mutlu olurum. Videom tesadüfen karşınıza çıktıysa, beni merak edenler varsa, ben İznikliyim, Bursa'da yaşıyorum. Yeşil Bursa'mızdan bütün takipçilerime kucak dolusu selam ve sevgilerimi gönderiyorum.
Gördüğünüz gibi dakikalar içerisinde hazırlayabileceğiniz bir börek tarifi arkadaşlar, gerçekten kolay, pratik. Ben ıspanaklı istedikleri için bugün dediğim gibi sipariş böreğim ıspanaklı istendiği için ıspanakla yaptım. Patatesli, pırasalı, kıymalı, peynirli istediğiniz iç harcıyla yapabilirsiniz. Tabi bu arada ben böreğimi sardım, bitirdim. Kalan sosumun içerisine bir adet tam yumurtamı kırdım. Yumurtamla kalan sosumu da güzelce çırpıp böreğimin üzerine fırça yardımıyla böreğimizi sürelim. Gerçekten yumuşacık bir börek oluyor arkadaşlar. Çıtır çıtır olmasını istiyorsanız sadece yağ sürebilirsiniz böreğinizin üzerine. Bütün sosumu gördüğünüz gibi güzelce böreğimin üzerine döküyorum ve her tarafına yumuşacık olması için fırça yardımıyla sürüyorum. Sosumuzu da sürdükten sonra arkadaşım lokmalık istemedi. Porsiyonluk istediği için 3 eşit parçaya bölüyorum arkadaşlar. 180 derece ısıtmış olduğum fırına veriyorum. Ve gördüğünüz gibi benim böreğim efsane bir şekilde kızardı. Fırından çıkardım. Arkadaşım da almaya gelmek üzeredir şu anda. Sizlere tabii ki sipariş olduğunuz için iç dokusunu gösteremiyorum. Sizler böreğimin güzelliğini izlerken ben de yavaş yavaş sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza, kesenize, köşenize bolluk, bereket nasip etsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, paylaştıklarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı, tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle de paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olmayı unutmayın. Yeni tariflerde, yeni videolarda buluşmak ümidiyle kendinize ve sevdiklerinize, hatta ailenize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.